Oğlum Toprak Çınar Çon e, salsa dans yapıyor. Geçen hafta bizim İstanbul'da Türkiye Şampiyonası yarışmamız vardı. E, solo erkek miniklerde Türkiye şampiyonu oldu. Kasım ayında da dünya şampiyonluğuna Makedonya'ya gidecek. Türkiye temsilen milli sporcu olarak. Biraz bunun küçüklükten doğduğundan beri diyebiliriz. bir iki yaşında yeteneği vardı. Şimdi özel e, dans kursuna verdik. Orada özel çalışmalar yapıyor birebir hocalarla. Evde devam ediyor danslarına. Yeteneklerini orada sergiliyor. E, Türkiye Dans Federasyonu milli sporcusu şu an kendisi. Dediğim gibi e, Makedonya'da Türkiye'yi temsil edecek inşallah. E, Denizli'de dans sporları dalında ilk milli sporcu çıkan kişi. İnşallah daha farklı çocuklarımız, öğrencilerimizden çıkar.
Solo Erkek Minikler iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört Türkiye Şampiyonu üç yüz seksen dokuz Toprak Çınar Çon. Denizli Hanım Şeker Dans Spor.